Evet beyler bayanlar, saat şu an 03.01. Gece pazarımız selamun aleyküm deyip kendini gösterdi. Bakalım yanımızda 3275 VP'miz var. Gece pazarımızda 1 ve 2 adet sarımız var. Eğer ki Kuronami bıçak gelirse ben alacağım. Uzatmıyorum, 15 hesapta gece pazarı açacağım ve en güzel yanı da şu. Şimdi size Instagram adresini bırakacağım, videoyu beğenip Instagram'da takip edin, tamam mı kankalar? Gece pazarlarınızı atın. İçinden en güzel gece pazarı olan kişinin gece pazarını ona istediği bir skin satın alacağım. Haberiniz olsun. Let's go. Hemen şunları hızlıca açtım. Ha, Asil Guardian alınır. Bu alınmaz. Şimdi sarılara geldik. Bize ne lazımdı? Yağmacı bıçak. Yok. Buna kendim de bakmıyorum. Gözümü kapattım, çok heyecanlıyım. Ananı, bacını, soyunu, sopunu. Bu ne la? Bu ne la kanka? 124 indirim. %43 indirim. Şu bedavaymış. Ama bunu almaya gerek yok. O zaman şöyle yapıyoruz. Asil Guardian'ımızı hayırlı huyurlu olsun diyoruz. Kaplamayı kullanıyoruz. Mağazamızda ne var peki? Hiçbir şey yok. Şöyle bir şey var kanka. Radyanetimiz yok. O yüzden geliştiremeyeceğiz. Asil'le birazdan oynama videosu çekeceğim videonun sonunda. Şimdi diğer çarlara geçelim. Hızlı hızlı gece pazar açalım. Hadi let's go. Hemen geldik bir diğer çarımıza. Bakıyoruz. Dur bizim alan dur. Sakin ol. Bir tek sarımız var. Önce sarıları açalım. Bir değişiklik yapalım. Kanka bu sefer böyle yapalım, tamam mı? Baktık, istediğimizi alamadık. Şimdi Bakur'dan hızlıca geliyoruz. Pam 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 pam. Karabasan klasik, bu diğer çara gelseymiş alınırmışmış kanka. Çünkü main çaramdı. Bunu almazdım büyük ihtimal. Enti diyorum. Hem hızlıca diğer çara geçiyorum. Bak sizi belirtmeyeceğim. Hızlı hızlı 15 çarda açacağız. Ve ben bu sezon gerçekten bir tane çarımda çok güzel bir gece pazarı olacağına inanıyorum. Bakacağız, göreceğiz. Hadi let's go. Hemen yeni bir çara geldim. Sıkıntı yok. Tek sarı. Okey. Mavilerden kurtuldum. Maviler ve yeşilleri direkt açtım kankalar. Hiç uzatmadım. Sevmedim. Pembeleri açtım. Bunu da sevmedim. Hemen bunu açtım. Bunu da sevmedim. Bu çar çok kötüydü bu arada. Hangi çardaki gece pazarını daha çok beğenirsiniz bunu yorumlarda belirtin beyler bayanlar. Hadi bak şimdi let's go. Bunda oğlum bir git la. Bunda hiç sarı yok. Takımın asi vandalı. Düşküren klasik. Ne alaka kanks bunları ne ya? Oy bu alınırmış lan kanka. Ama BP yok. Neyse mağazaya bakalım. Hadi. Bu demin benim mağazamda vardı, almadım bunu. Hadi let's go bir diğer çara. Pembeleri açtım. Hiç acelemiz yok. Sessiz ve sakin ve güzel bir gündü. Sakindik. Ion Spectre ve Gaia İntikam Marshall geldi. Dedi ki mavi ve yeşilden de güzel bir şey çıkabilir. Açtı ve sanırım olmadı. Hikaye olarak anlatırsam güzel bir şeyler çıkabiliyor. O gece baktığında sarıya tıkladı. Bir de ne görsün. <laughs> Kaymina ne amına koyayım. <laughs> Geçtim diğer çara beyler. Kabul ediyorum artık kanka. Her çarıma birer tane sözleşme gelmiş. Oğlum git la. Aa, sarı yok. Şunları açtık, pembeleri bıraktım. Pembeyi severiz bilirsiniz. Bu ne oğlum? Şu Flash Phantom var ya, gelmez şaşacağım artık. Bu var ya rutin gibi bir şey olmuş kanka. Açtım hepsini hızlı bir şekilde. Hadi. Şu ikisi kendi çarıma gelmiş olsaydı eğer. Bak şu ikisi. Öf diyorum sana öf. Şunu da alırdım bu arada. Bunun sesi bir hoş. Bak. Sesi kes.
Oy. Oy. Üf, ses çok güzel. Bunu da alırdım bu arada. Yani şu anki en güzel çarımız bu bence. Siz hangisi daha güzel yorumlarda belirtin. Devam, diğer çara geç. Let's go. Geldim bir diğer çara. Gece pazarına bastım. İki sarı yandı. Aman yarabbi neler oluyor dedi Zafer. Bir anda baktı. Tıkladı tıkladı. Ananı avradını seti geliyor. Hayalperest ve unutulmaz. İki pembeyi daha tıkladı. Bakalım sonuç. Yağmacı Ghost alınır mıydı? Alınırdı. Ama yanlış çağırır. İki sarıyı bir an yanına tıkladı. Ne olacak? Yoksa Orion kılıcı ne la? Bunu ilk defa görüyorum ha. Ne la? Neptün çapa şu her videomuzda var. Allah belanı versin. Sakız gibi yapıştın ya. Neyse enti beyler devam ki. Hemen let's go diyoruz. Gece pazar çıldırıyor. Bastı bir sarı iki pembe geldi. Mavileri açtı Zafer. Acımak yok. Ha bu arada kanalın adını değiştirdim ha. kamosPDF'de Erzafo yaptım artık bundan sonra beyler. Ve sürekli YouTube'dan yayın yapıyorum. Gaia'nın intikamı. Enti. Enti kardeşim. Neyse let's. Bunun mağazası ne var la? Hadi oğlumdan mağazalar çok iyi ha. Neyse let's go diyelim. Bu arada beyler küçük bir açıklama yapayım. Uzun bir süredir oyunda yoktum. Hatta oyunda değil YouTube'da da yoktum. Hiçbir yerde yoktum. Çünkü asker ben gittim geldim ıvır zıvır çarptı yani 6-7 aydır falan görüşemiyoruz. Çünkü sebebi buydu. Bundan sonra buradayız. Ve şunu fark ettim. Hani aim ile ilgili şeyler anlatıyorduk işte öğretici videolar. Bunun en büyük temelini öğrendim. Yani aim neden gitmiş? Nereye olmuş? Nasıl tekrar toplayabilirim? Yani aim kötü olanların aim neden kötü? Bunların hepsini çözdüm. Sebebini buldum. Bir sonraki videoda bunu anlatacağım bak. Öyle böyle bir şey yok. Yani gerçekten bir insanın aim nasıl geliştirmesi gerektiğini anlatmak istiyorsan önce bir kendin bir 5-6 ay oynamayacaksın. Şöyle bir aim'in bir gidecek. Yani şu an berbat bir durumda ve bunu düzelteceğim. Zaten bu sıkıntı yok da. Sebebini çözdüm ama. Rahat olun. Bir dahaki videoda anlatacağım bunu. Bunu hızlı açtım zaten bir şey çıkmadı. Hadi geçelim diğer çara, let's go. Evet geldik hemen bir sonraki çarımıza. Ben beyler açtım. Hiç uzatmadım. Sıkıntı yaratmadım size. Onu bulduk gelse de alırdım bunlar. Oğlum bunların çoğunu alırdım. %40 indirimle gelmiş bir de. Ananı avradını. Yalanır, yutulur, şapırdatır. Şapırdatırır, şapırdatılır. Ananı avradın, şapırdatır. Şapırdatılır. Şapırdatılır. Heh olacak aynen. Bu ne oğlum? Let's go. Güzel, güzel. Sizi hiç bekletmeyeceğim ama hemen pembeler açacağım. Onu Phantom, Asel Spectra. Bak bazen yanlış sarıya bastım. Okey şansımız böyleymiş dedim ve denge geldi. Lazım değil. Sağ ol kardeşim. Bir sonraki. Çok kötü oğlum bak. Birini iyi veriyorsa bak bir tanesini iyi veriyorsa eğer geri kalanını sallıyor kanka bu oyun. Devam. Oğlum tam devam dedim de kanka aynı çarığın mağazasına geldim. Bak 1, 2, 3, 4. Oğlum 4'ü de alınır lan. Bu ne oğlum? Enti devam ki. Ama bu şey aynı şey gibi olmuş bu. Gel gel sikmeyeceğim gel diyor ya.
Her şey için çok sağ ol.
Söz veriyorum sikmeyeceğim sana.
Ha, anladım anladım.
Gel.
Ananız aynısı bak. Tüm paramı alır yani şu an benden böyle mağaza gelmiş olsaydı kendi çarıma. Çarların artık önce mağazasına bakmaya başladım. Oğlum Ion, o böyle oğlum bunlar ne lan? Oğlum benim çarım çok kötü kanka bu ne? Oo gece pazarı. Evet özlemişiz bunu. 18 gün sonra gele geliyor. Ve bugün 14 Şubat sevgililer günü ve bilin bakalım benim neyim yok. <laughs> Ion Vandal özel Spectre. Bu da güzelmiş aslında ama en güzeli ikinci ya da üçüncü açtığımız mıydı? Öyle bir şey de hatırlamıyorum ama.
Evet, geldik yeni gece pazarına. Sevgilisi olmayanlar lütfen like'a bassın. Yalnız olmadığımı bileyim kankalar. Ooo, iki frenzi. Çok iyi. Mükemmel bir gece pazarı. Oğlum bir de ben diyorum ki şey gelecek. <laughs> Kronomi anladınız siz. Elde sallayana varız var. Evet beyler, bu da son gece pazarımız. Şimdi kendi çarıma geçiyorum ve Asil Guardian'la biraz oyun oynayalım. Bakalım nasıl bir Guardian. Siz de izleyin ve severseniz like'a basmayı unutmayın. Sevgilisi olmayanlar da bassın, tek başıma oğlum. <laughs> Let's go. Şu an şunu düşünüyorum. Bu parayla bu Ghost alınır mı? Bir git la. Bu Ghost alınır mı? Veya bu mu? Bakın beyler, ya bunu alacağım ya bunu alacağım, tamam mı? Yorumlara yazın. Bundan birinden birini alacağım. Asil Guardian'ımızı bir de oyunda görelim değil. Bak bir de ne aldım bak. Kur'an'ım Vandal. Bunun da videosu gelecek. Şimdi beyler şöyle söyleyeyim size. Ben uzun zamandır oyun oynamadım söylemiştim. Yani ben 6, 7, 8 ay gibi sürede yoktum. 0.4'e çekmiştim hassasiyetimi ben. 0.4'te çok iyiydim. Tam stabil bir aim'im vardı ama şöyle bir şey. Beni çok yoruyordu mesela. 2-3 maç sonra çok yoruluyordum. Bu yüzden de daha rahat bir yani yorulmadan oynamak için 6'ya çektim. Zaten aim şu an gitmiş durumda. Tekrar sizinle beraber aim çalışıyorum. Hazır çalışıyorken dedim 0.6 çekeyim, 0.6'da oynamaya başlayayım. Yani anladınız mı? Biraz daha rahat. Ama şöyle bir şey. Ben 400 DPI oynuyorum oyunu bak. Bakalım şimdi Guardian'ımıza. Sakiniz. Sıkıntı yok. Oğlum oyun bitmiş lan biz laf anlatıyoruz derken. Oy asil Guardian. Geliştiremedim. Geliştiremedim. Kusura bakmayın beyler. Çok ses geliyor ya. Kafam ağrıttı. Radyanit yok. Normal bir Guardian sesi geliyor ama yapacak bir şey yok. Radyanit yok. Şimdi bizim bir taktiğimiz vardı. Hatırlar mısınız arkadaşlar? Şöyle bir şeydi tam olarak. Adamı gördük. Popini çaktık ve yere oturtturduk. Tabi oturmuyorlar çünkü burası yüksek. <laughs> Biraz yüksek geliyor. Yani oturtmaya çalıştım ama oturmadı kankam ya. Şu otursun da bir sıkam ya. Bak farkındaysanız direkt piklemedim. Önce cross'umu koydum. Sonra açıldım. Yani bunu da hatırlıyoruzdur herhalde kanka. Yatırdık. Geldi. Oğlum niye çömelmiyorsunuz lan? Çömelseniz ya. Oğlum ne oldu lan bu insanlara? Benim videoları izleyip çömelmemi öğrendiler galiba. Kanka eskiden bunlar direkt çömeliyordu ya. Vallahi insanlara <laughs> çömelmeyi öğrettik şart şimdi çömeltemiyoruz. Adamı önümde yatırdılar amına koyayım. Yat bakayım aslan parçası. Let's go. Asil Guardian da böyleydi işte beyler. Hızlı bitti maç telefona derken. Devam etmeyeceğim, video çok uzamasın. Allah'a emanetsiniz, seviliyorsunuz. Bay bay. Bu arada bana Instagram'dan kesinlikle gece pazarınızı atın. Dediğim gibi en güzel gece pazarı kimde onun skinlerinden ona birkaç tane alacağım. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Linkini aşağı bırakacağım.